Soner Yalçın. Yerseniz. Son 15 günde neler oldu? ABD Başkanı Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la telefonda konuştu. ABD Genelkurmay Başkanı Joseph Dunford, apar topar Türkiye'ye gelerek Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'la görüştü. ABD Savunma Bakanı James Mattis, Milli Savunma Bakanı Fikri Işık'la görüştü. CIA Başkanı Mike Pompeo ilk yurt dışı gezisini Türkiye'ye yaptı. Erdoğan, Binali Yıldırım ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la görüştü. ABD Başkan Yardımcısı Michael Pence, Başbakan Yıldırım'la telefonda konuştu. ABD eski başkan adayı Cumhuriyetçi Senatör John McCain, Ankara'ya sürpriz bir ziyaret gerçekleştirerek Erdoğan'la görüştü. Neler oluyor? Pompeo'dan McCain'e bunlar düne kadar Erdoğan'a diktatör diyordu. İstedikleri şu: Mehmetçik Rakka'ya girsin. Peki niye girelim? Rakka Türkiye'nin güvenliğini tehdit edecek kadar sınırımızda değil ki. Mehmetçik salt sınır güvenliği için Suriye'ye girmedi mi? Girdi. Sınırındaki IŞİD tehlikesini yok etti mi? Etti. O halde artık IŞİD yerine Türkiye'nin 912 kilometre toplam sınırının 700 kilometresini kontrol eden PKK-PYD ile savaşması gerekmiyor mu? Evet, ama ABD izin vermiyor. Bunun yerine Türkiye Suriye iç bölgelerine çekiliyor. Üstelik Türkiye IŞİD'den temizlediği yoldan Rakka'ya ancak 200 kilometre mesafe yaparak ulaşabiliyor. Fakat PKK-PYD bölgesinin Rojava'nın ortasından yani Akçakale'den Rakka'ya giderse 54 kilometre yol yapması yetecek. Ama evet ama ABD izin vermiyor. Ama sıkışan PKK-PYD'ye yardım için Barzani güçlerine Türkiye topraklarını açtırmıştı. Keza PKK-PYD Fırat'ın batısına geçmeyecek, yoksa karşılığını veririz diyen Erdoğan'ın inadına ABD desteğiyle PKK-PYD çoktan Fırat'ı geçip Menbiç'i aldı. Ve bugün ABD Mehmetçiğin Menbiç'e girmesine de izin vermiyor. Peki aynı filmi biz kaç kez seyredeceğiz? Çekiç Güç adını anımsadınız mı? İran kuzeyindeki Kürtleri sözüm ona Saddam'dan korumak için ABD askerleri bölgeye konuşlandı. Bölge NATO kapsamı dışında olduğu için Türkiye'nin izin vermesi gerekiyordu. Turgut Özal hemen verdi. ABD bölgede hemen güvenlik sahası oluşturdu ve 400 bin Kürt'ü silahlandırdı. Kürt parlamentosu oluşturdu.
Federe devlet kurdurdu. Çekiç Güç Komutanı Albay Dick Knapp, Türk komutanlarının gözüne bakarak kadehini Kürdistan için kaldırdı. ABD bölgede insani yardım adı altında PKK'ya sahip çıkışını saklamadı bile. Bakınız, 1983, 1986 ve 1987'de Saddam'ın onayıyla PKK'ya yönelik sınır ötesi yapılırken ABD çekiç güç Mehmetçiğin bölgeye girmesine izin vermemeye başladı. Çekiç gücün varlığı Türkiye'nin güvenliğini tehlikeye sokuyordu. Çekiç gücün süresinin uzatılması siyasi iktidara bağlıydı. Özal'dan sonra iktidara gelen Demirel, benim 50 milyar dolar dış borcum var, hayır diyemem diye onayladı hep çekiç gücün varlığını. Kamuoyunda baskı artınca Erbakan'ın başbakanlık döneminde politik kurnazlıkla çekiç gücün adı keşif güç yapılıverdi. Irak'ın kuzeyinde Kürdistan kurulurken ve PKK ABD desteği alınırken Türk medyası ABD'den stratejik ortak, geliştirilmiş ortak diye bahsediyordu. 1990'larda çekiç gücün gelmesiyle Türkiye sınır ötesinde olanlara ses çıkaramaz hale getirildi. Çünkü bir yanda Aksoy, Üçok, Mumcu, Kışlalı suikastleri, Gazi Mahallesi ile Madımak yangını olayları ve diğer yanda PKK vahşetiyle uğraşıyordu. Türkiye hızla kutuplaştırılarak içeriden teslim alındı. Benzerini bugün yaşamıyor muyuz? FETÖ darbesi, terör, kutuplaşma. Aynı oyun yine sahnede. ABD Türkiye'ye diyor ki, hiç öyle kurnazlık yapıp PKK-PYD topraklarına filan girip yolu kısaltmaya çalışmayın. Mehmetçik can vere vere 200 kilometre yolu aşıp Rakka'ya ulaşsın. Keza 200 kilometrelik bu güzergah Suriye ile PKK-PYD toprakları arasında tampon bölge oluşturur. IŞİD ya da Esad saldırırsa Rojava'yı Mehmetçik korur. Yani ABD PKK-PYD topraklarının güvenliğini sağlama görevini de Mehmetçiğe vermek istiyor. İşte Ankara'ya bir ABD'linin gidip diğerinin gelme sebebi bu stratejiyi hayata geçirmek. Yoksa Türkiye sınırıyla hiç ilgisi olmayan Rakka'da ne işimiz var? Biliniyor ki zaten yakın gelecekte Esad Rakka'yı IŞİD'den alacak. Mesele ne IŞİD, mesele ne Rakka, mesele tıpkı Irak'ın kuzeyinde olduğu gibi Suriye'nin kuzeyinde Kürdistan kurdurmak. Yazın bunu bir kenara. AKP iktidarda olduğu sürece ABD bunu gerçekleştirecek.
Düşünün, İran Türkiye üzerinden ABD işgaline karşı çıkarak 1 Mart 2003 tezkeresine hayır diyen AKP'lilerin zamanla tek tek tasfiye edilmesi tesadüf mü? Kim ne derse desin. ABD'nin Süleymaniye'de Türk ordusunun başına geçirdiği çuval hala Mehmetçiğin kafasında duruyor. Çıkarmak isteyen askerlerin Ergenekon, Balyoz, Poyrazköy, casusluk vesaire kumpaslarıyla cezaevlerine doldurulmaları da mı tesadüf? Ve bugün hala Erdoğan tüm devleti bana verin diyor. Hayır. Soner Yalçın.